Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Partisi'nce Balıkesir Kuvayi Milliye Meydanı'nda düzenlenen 14 Mayıs'ta Aziz Milletim Sıra Sende temalı açık hava toplantısında konuştu.
Hedefleri yüksek olanların küçük hesapları olmaz. Sevdası büyük olanların sesi kısık çıkmaz. Pürüpak inancıyla, pırıldayan iradesiyle başarmaya azmetmiş olanların karşısında hiçbir engel duramaz, hiçbir şer odak tutunamaz. Biliyoruz ki sevmek için yürek, sürdürmek için emek lazımdır. Bizde de milletimizi seven mangal gibi yürek, haklı mücadelemizi diri tutan müstesna bir emek vardır.
Balıkesir'in Kuvayi Milliye kenti olduğunu vurgulayan Bahçeli, 14 Mayıs seçimlerinin önemine işaret etti.
Balıkesir Kuvayi Milliye kentidir. Kuvayi Milliye'nin yaktığı beka ve bağımsızlık ateşi, milli namusun müdafaa ve muhafaza azmini körüklemişti. İstikrar demek Balıkesir demektir. İstiklal demek Balıkesir demektir. Dün olduğu gibi bugün de istikbalin güvencesi Balıkesir'dir. Balıkesir zillete düşmedi, düşmeyecektir. 14 Mayıs seçimleri yeni yüzyılın demokratik eşiği, milli ve manevi değerlerin rehberliğiyle geçilmesi gereken ilk kavşağıdır. Şimdi hepinize soruyorum. Balıkesir'in duruşunu göstermenizi istiyorum. 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerine hazır mısınız?